Arkadaşlar hepinize selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncelikle videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki okullar açıldı artık. Derslerinize önem veriyorsunuz. Eminim bu videoyu da çok az kişiler izleyecek ve çok az like gelecek arkadaşlar. Bunu da biliyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Ben 10 modu çekeceğim arkadaşlar. Ben 10 reboot, yani şu an günümüzde oynayan Ben 10'i çekeceğim arkadaşlar. Ama mod efsane bir mod arkadaşlar. Hatta bunun DLC'si çıktı arkadaşlar market kısmından. Hemen arkadaşlar şuradan oynaya basalım. Arkadaşlar gerçekten de çok güzel bir mod. Ben hemen şuradan dünyamı oluşturayım. Ben dünyamın adını Ben 10 koymak istiyorum. Yaratıcıyı alıyorum. Tabii siz hayatta kalmada da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Koordinatları göstermek istiyorum. Bunlara geçelim. Kaynak paketlerim kısmından size vereceğim olan linkten bunu Ben 10 Reboot'u etkinleştirin arkadaşlar. Zaten burada da etkinleştirmiş çıkıyor arkadaşlar. Sonra oyun kısmından yeniden geliyorsunuz. Tatil oluşturucu özellikler, özel biyom, diğer modifikasyon becerileri, yaklaşan içerik özel üretici özellikleri ve Game Test Framework etkinleştireceksiniz arkadaşlar. Bunları etkinleştirmeseniz modunuz çalışmıyor ve dünyanızı oluşturabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ilk öncelikle bu mod 1.16, 1.17 ve 1.18'de kesinlikle kesinlikle demeyeyim de oluyor diyebilirim arkadaşlar. Hadi 1.18'i ve 1.17'yi biliyorum. Şu an 1.17'deyim. Ama 1.16'yı pek bilmiyorum açıkçası arkadaşlar. Ama siz yine de deneyin. Ama bu arada bu özellikler çıkmazsa da yani mesela 1.16'da çıkmıyor. Deneysel oyun modunu kullan seçeneğine basacaksınız arkadaşlar. Yoksa mod kurulmaz. Olur mu olmaz mı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Şuradan dünyamız yüklensin. Okul nasıl gidiyor? Umarım iyi gidiyordur. Yeni öğretim yıllarınız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Gerçekten de çok ders çalışmalısınız arkadaşlar. Zaten derslerinize önem verin. Bu arada bundan sonra zor video gelebilir arkadaşlar. Videoma like atmayı, kanalıma da abone olun arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Hadi be, sen de ne beklettin. Dur ya, sabah alacağım ben. Oynanmıyor siyah akşam akşam. Evet, şuradan hemen şöyle, nerede doğdum ya ben. Neyse şuraya gelelim. Hop. Arkadaşlar şimdi buradan kılıç kısmına gelin. Burada kılıç işareti olan kısma basın ve oradan bakın Omnitrix'lerimiz ve Antitrix'imiz çıkıyor arkadaşlar.
İki tane Omnitrix'imiz var. Birisi normal Ben 10'in Omnitrix'i. Bir tanesi de Ben 10 Reboot'taki Antitrix, yani Kevin'in takmış olduğu sağda arkadaşlar. Arkadaşlar sonra bunlar ne derseniz, bunlar uzaylı DNA'sı arkadaşlar. Şimdi size göstereceğim. Bundan ben iki tane aldım. Siz kaç tane almak istiyorsanız. Bunu alıyorsunuz DNA arkadaşlar. Bu uzaylı DNA'sı. Ekrana basılı tutun. Yani bu bitene kadar basılı tutun arkadaşlar. Zaten 5 tane çabucak biter. Bitti. Bu Omnitrix'teki uzaylı DNA'larını yüklüyor arkadaşlar. Sonra bir daha basılı tutun. 10 tane olduğu için her birinde 5 tane olunca 10 tane oluyor. Her ikisine de yüklenmiş oldu arkadaşlar. Şimdi Omnitrix'i eline alın. Elinizde bu arada gözükmeyecek. Çünkü bu DLC arkadaşlar. Bunun modunu yapmışlar. Ekrana basılı tutun. Böyle bir DNA çıktı arkadaşlar. Bu 4 kolun DNA'sı. Sonra eğilmeye basıyorsunuz. Ekrana basılı tutuyorsunuz. Eğilmeden kalkın. 4 kol oluyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel. Ekranda da uzaylının İngilizce adı çıkıyor. Buna basılı tutunca şok atıyor böyle. Yani nereden bileyim ya. Sonra buna basılı tutunca elinize gördüğünüz gibi kaya alıyorsunuz ve fırlatmak için de buna basılı tutuyorsunuz arkadaşlar ve fırlattığınızda artık elinizde bir şey kalmadı. Bununla film çekebilirsiniz arkadaşlar mesela. Onu diyebilirim. Şuradan bunu alıp ekrana basılı tutunca da zaten normal halinize dönüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bir daha basılı tutalım. Bir daha basılı tutalım. Bu da şimşek kızın DNA'sı arkadaşlar. Buna da eğilip basıp kalkarsanız yetiyor arkadaşlar. Gerçekten de bunda da hız var. Normal kızı hıza bassak bile iyi. Hızlı koşmayı etkinleştirince de aynı şekilde. Sonra bununla bir hortum atabiliyorsunuz düşmanlarınıza. Buradan sağ sol yapabilirsiniz. Buna da basılı tutunca hızınızı daha da çok arttırabilirsiniz arkadaşlar. Yani gerçekten de şimşek hız da çok iyi olmuş arkadaşlar. Evet. Normale dönüşelim. Red. Bu da red arkadaşlar. Bakın şimdi hızlı koşmayı etkinleştirince nasıl koşuyor görüyorsunuz. Böyle aynı kediler gibi. Sonra bunu basılı tutunca bağırıyor. Sizi geri atıyor. Sonra bununla da kılıç yapabiliyor. Yani elinde pençeleri yapabiliyor. Bu da pençe arkadaşlar. Ama anlamadım. Neyse normale dönüşelim. Bu arada arkadaşlar Antitrix'e yani Kevin'in saatine siz kendiniz bakarsınız arkadaşlar. Yoksa video bayağı uzun olacak. Sıradaki uzaylımız Bölgeç arkadaşlar. Bunda da arkadaşlar nedense bunda bakın bölgeç. Bölgeç. Sonra bir daha yapıyorum.
Bakın iki tane. Sonra bir daha yapıyorum. Hop, bayağı çoğaldılar. Sonra buna basılı tutunca da azalıyor. Buna şey yapınca da dur arkadaşlar bekleyin. Oldu mu? Olmadı. Dur bekleyin arkadaşlar. Bunu buraya getirin. Böyle kucağınıza alabiliyorsunuz ve buna da basıp fırlatabiliyorsunuz ve domuzu öldüremedik nedense. Allah Allah. <laughs> Böyle yapabilirsiniz. Neymiş? Neymiş? Dur bakayım. Bu ne arkadaşlar? Ya neyse yani siz bakarsınız modu indirip de sonra normale dönüşünce de bölge gençler gidiyor arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel olmuş. Bu videoyu arkadaşlar like atın. Lütfen elinize olabildiği kadar like atın. Ve Yıldırım Güllü arkadaşlar en sevdiğim uzaylılardan bir tanesi ve çok gerçekçi yaptılar. Ben gerçekten de bu modu çok sevdim. Buna basılı tutunca gülleye dönüşüyorsunuz. Gülle dönme efekti de var arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel. Sonra bununla böyle patlatabiliyorsunuz. Bundan da düşmanlarınızı geri sıçratabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle duman çıkartıyor giderken arkadaşlar. Bu da çok iyi açıkçası. Kanalıma abone olun gerçekten de arkadaşlar. Lütfen abone olun. Lütfen lütfen. Aboneler düşüyor. Ve insan zor. Bununla yeri patlatabiliyorsunuz. Domuzca zarar verdik. Bununla da böyle vuruyormuş. Anlamadım. Bununla da vuruyormuş. Aha öldürdük domuzu. <laughs> Şöyle normale dönüşelim. Başka. Tamam. Eğilin. Ekrana basılı tutun. Kalkın. Şok kaya. Şimdi de şok kaya olduk. Böyle bumerang atabiliyoruz. Yeri patlatabiliyoruz şoklarla. Öyle de şok bir şey atıyoruz. Böyle de kalkan yapabiliyorsunuz gerçekten de kendinize. Çok güzel oldu. Bunun için bir like istiyorum. Ve gerçekten de abone de olmayı unutmayın. Şuradan şöyle devam edelim. 10 tane uzaylı var bu arada. Ay yok, 11 tane. Bir tanesini de sizi sonra göstereceğim. Merak edin bakalım. Şimdi ateş topu. Böyle ateş yapabiliyorsunuz. Böyle daha çok ateş fırlatabiliyorsunuz. Böyle ikili ateş fırlatabiliyorsunuz. Böyle yakın. Böyle desen. Ya bu bitmiyor bunun süresi arkadaşlar. Bunun süresi bitmiyor ya. Tüm ekranı kapladı. Bununla da böyle havaya süzülüp süzüle süzüle inebiliyorsunuz. Ekrana basılı tutalım, dönüşelim. Gidelim.
Arkadaşlar kanalıma abone olun. Ve sıradaki uzaylımız Elmas Kafa. Bu uzaylı gerçekten de en sevdiğim uzaylı. Buna ekrana basılı tutunca böyle elmas şeyleri fırlatıyoruz. Böyle elmastan büyük bir çizgi yapabiliyoruz. Buradan da elmastan bir kalkan yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi de zarar veriyor düşmanlarınıza. Ve yüzen çene. Arkadaşlar bu arada bu modda pul kanat yok. Bu Ben 10'in son sürümü. Böyle lazer fırlatıyor da gözükmedi. Böyle de uçabiliyorsunuz. Nereye gidiyorum? <laughs> Bu neymiş? Bunu anlamadım. Geçin. Ve son uzaylımız 11. uzaylı arkadaşlar. Bunun için de like ve abone istiyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun. Lütfen. Ve çok merak ediyorsunuz değil mi? Bakın kim çıkacak. Gerçekten de vallahi ben de hiç beklemiyordum arkadaşlar. Merak mı ettiniz? Videoya like gelsin arkadaşlar ve abone olun. Hadi bakalım. Ah. Aa dur, dönüşmeyi unuttum. Eğilmeyi unuttum. Evet arkadaşlar, eğilmeyince işte dönüşmüyor. Yani <laughs> yine bekleyeceksiniz. Size bu sırada abone olun. Hop. Ve geldik. İşte Ohan. Durun arkadaşlar, ben hemen buradan ekran görüntüsünü değiştireyim. Şuradan video. Üçüncü şahıs. Bakın arkadaşlar, elimizde bu arada gözükmüyor. Eğiliyorum. Ekrana basılı tutuyorum ve Gex. Normalde bunun kötü hali Vilgax arkadaşlar. Bakın çok güzel değil mi arkadaşlar ya? Ben gerçekten de bu Gex'i çok sevdim. Bu iyi olan Gex arkadaşlar. Kötü Vilgax değil. Sakın öyle sanmayın. Bu arada iki blok atlayabiliyor. Çok iyi. Of be. Şu desenlere bak. Bu modu çok seviyorum arkadaşlar. Reboot'un hayranı değilim ama çok seviyorum arkadaşlar. Şuna bakar mısınız ya? Of be. Durun şuradan hemen birinci şahıs alayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elimiz nedense büyük çünkü Gex gerçekten de çok büyük bir uzaylı. Elimize böyle yüzen çenenin bir şey geldi. Bunu ekrana basılı tutunca lazer atıyor arkadaşlar. Bu hiç bitmiyor yani. Zaten Vilgax'ın özelliği bu, tek atıyor ve etleri pişmiş et <laughs> olarak veriyor. Evet arkadaşlar, bu da böyle hiç bitmiyor. Antitrix'ten de bir tane uzaylı göstereyim arkadaşlar. Omnitrix'i şuraya koyalım. Antitrix. Bundan da DNA yükleyeceksiniz. Sonra eğilip kalkın. Bakın böyle desenli. Zaten dört kollu olan şeyler bunlarda da var. Diğer uzaylılarda. Sadece mutasyon hali bu. Sonra bunun sonsuz hızı. Aynı şimşek hızlı olan şeyleri de var bunda.
Böyle desenli. Akşam oluyor arkadaşlar. Ben hop şöyle geçelim. Şimdi kristal yumruk. Bunda da böyle ama bunda mor arkadaşlar. Böyle sonra böyle kalkan yapabiliyorsunuz. Güzel. Ya arkadaşlar Antitrix'te şu anlık 5 tane uzaylı var. Bu da şimdi yıldırım güllenin yerini alıyor. Aynı şeyler. Bunda da var. Bu da yıkan gülle galiba. Evet arkadaşlar. Böyle. Videoma like atmayı, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Güle güle.